In my head, I don't know what to think. He knelt to the ground and pulled out a ring and said, "Marry me, Juliet, you never have to be alone. I love you, and that's
Merhaba arkadaşlar, bugün Blackpink hakkında bilgi vereceğim. Kanalıma abone olup like ve yorum yaparsanız sevinirim. İyi seyirler. Y G Entertainment şirketinden Ağustos iki bin on altıda çıkış yapan Blackpink, Jisoo, Jennie, Rose ve şirketin bünyesine kattığı ilk yabancı sanatçı olan Taylandlı Lisa'dan oluşmakta. Hayran kitlesine Blink adı verilen grup Billboard Hot yüz müzik listesine girebilen ilk K-pop kız grubu olmayı başardılar. Blackpink'ten önce Billboard Hot yüz listesine yetmiş altıncı sıradan giriş yapan K-pop grubu iki bin dokuz yılında Wonder Girls oldu fakat onların Nobody isimli şarkılarının Korece olanı değil İngilizce versiyonu bu başarıyı elde etti. Dolayısıyla Korece şarkılarıyla listeye girebilen ilk grup unvanını Blackpink aldı. Müzik listelerinden bir yana Square Up albümünün çıkış parçası Dudu Dudu'nun klibi de ayrı rekorlara imza atıyor. İlk kez bir kız K-pop grubunun müzik videosu yüz milyon izlenmeye en hızlı ulaşan video olarak kayıtlara geçti. Kendi ülkelerinin yanı sıra uluslararası arenada da başarıdan başarıya koşan Blackpink hakkında ilginç bilgiler var, bunları seninle paylaşayım. Piyasaya çıktıkları sekiz Ağustos iki bin on altıda Boombayah ve Whistle isimlerinde iki şarkı yayınladılar. Nasıl olduysa bu iki parça ile anında jenerasyonlarının en popüler K-pop gruplarından biri olmayı başardılar. Dinamik şarkıları ve doğal cazibelerinin bu başarıda oldukça etkisi olduğunu söyleyebiliriz. Bu kadar popüler olmalarına rağmen sadece on dört ve benzeri orijinal şarkı ile hayranlarının karşısına çıktılar ama önemli olan sayı değil şarkının kalitesi tabii ki. Bombastik elektronik dansları, hip hop sound'u ile buluştuğu şarkıları Stay gibi folk pop tarzında balladlar ile bu kızlar peş peşe şarkı çıkarmasalar da bu işi başardılar. Ayrıca sahne performansları konusunda da inanılmaz yetenekliler. Bu arada birkaç tane de Japonca şarkıları olduğunu da söyleyelim. Her biri kendi karizmasına ve havasına sahip olan dört üye Jisoo, Jennie, Rose ve Lisa gruba ayrı tatlar katıyorlar. Hepsi güzel şarkı söylüyorlar ama Jennie ve Lisa sağlam rap yapıyorlar. Rose ve Jisoo ise duygusal tonlar konusunda çok başarılılar. Rose Avustralyalı, Jennie ise Yeni Zelanda'da uzun yıllar yaşadıkları için çok güzel İngilizce konuşabiliyorlar. Bu arada Lisa Tay dili Korece, İngilizce ve Çince konuşabiliyor. Kore'de Big üç adında üç büyük müzik şirketi bulunmakta. İşte bu şirketlerden biri de Blackpink'in müzik şirketi Y G Entertainment Group. Oldukça sadık bir fan kitlesine sahipler ki son şarkıları ortalığı yıktı desek yeridir. Haydi Blackpink üyelerini daha yakından tanıyalım. İlk üyemiz yani grubun ünlüsü Jisoo'dan başlayalım.
Sahne adı Jisoo, gerçek adı Kim Jisoo, takma isimleri C H I Chu Jichu, pozisyonu lider vokalist, görsel grubun yüzü, Burcu Oğlak, doğum yeri Seul, Güney Kore, üç Ocak bin dokuz yüz doksan beş, kan grubu A. Jisoo'nun bir abisi ve bir ablası var. Temmuz iki bin on birde Y G Entertainment'ta stajyerliğe başladı. Jisoo'nun Çin burcu köpek, sürekli gülümsemesiyle ünlü insanlara rastgele isim takmayı seviyor. Jennie'ye göre Jisoo grubun moral kaynağı, soğuk espriler yapmayı seviyor, davul ve piyano çalabiliyor. Jisoo Korece, İngilizce, Japonca ve Çince konuşabiliyor. Jisoo okul yıllarında güzelliği ve nezaketi sayesinde çok popülermiş. Ve şimdi geçelim grubun ninisine, yani Jennie'ye. Sahne adı Jennie, gerçek adı Jennie Kim, pozisyon ana rapper, lider vokal, merkez, doğum tarihi on altı Ocak bin dokuz yüz doksan altı, Gyeonggi, Güney Kore, Burcu Oğlak, kan grubu B. Jennie Güney Kore Gyeonggi bölgesindeki bir şehir olan Anyang'da doğdu. Hiç kardeşi yok. beş yıl boyunca Yeni Zelanda Auckland'de yaşadı. Yeni Zelanda'da yer alan A C G Parnell Koleji'nde eğitim gördü. Gucci gibi pahalı markalardan giyinmesi sebebiyle takma adlarından biri Human Gucci. Jennie'nin Çin burcu Domuz. Ağustos iki bin onda Y G Entertainment'ta stajyerliğe başladı. Jennie grupta Y G Prenesi olarak biliniyor. Jennie Korece, Japonca ve İngilizce biliyor. G-Dragon'un Det X isimli şarkı klibinde oynadı. Jennie sütlü dondurma çok seviyor. En sevdiği yemekler tüm Kore yemekleri ve şimdi ise grubun Barbie'si Rose'ye geçelim. Sahne adı Rose, gerçek adı Park Cheong, İngilizce adı Roshan Park, takma isimleri Rose, Rosie Pasta, pozisyonu ana vokal dansçı, doğum tarihi on bir Şubat bin dokuz yüz doksan yedi, Burcu Kova, doğum yeri Yeni Zelanda, kan grubu B. Rose'nin Alice adında bir ablası var. Yeni Zelanda'da doğdu. iki bin on ikide ailesinin memleketi Kore'ye gittiler. Avustralya'daki Y G seçmelerinde ilk sırada yer aldı. Çin Burcu Öküz. Mayıs iki bin on ikiden başlayarak dört yıl iki ay stajyerlik yaptı. Bir dönem Avustralya'da Amigo kızlık yaptı. Rose eşsiz sesi ve ince beliyle tanınıyor. Rose yedi Mayıs'ta gruba katıldı ve Lisa ile ilk tanıştığı zaman Lisa'nın aklına gelen ilk düşünce ah ondan özel bir titreşim aldım Avustralya oldu. Rose İngilizce, Korece ve Japonca ve şimdi grubun neşesi Lisa'ya geçelim. Sahne adı Lisa, gerçek adı Lalisa Manoban, takma isimleri Lalis, Lalis Pokpak, pozisyonu ana dansçı, rapçi, alt vokal maknea, doğum tarihi yirmi yedi Mart bin dokuz yüz doksan yedi, Burcu Koç, doğum yeri Bangkok, Tayland. Lisa ailenin tek çocuğu. Lisa'nın Tayland'da en iyi sertifikalı İsveçli şef unvanına sahip üvey babası var. Üvey babasının adı Marco Brüschweiler. Lisa'nın resmi adı Prenpriyaya Y D I ve arkadaşları onu Pokpak olarak çağırıyordu. Lisa'nın Çin burcu Öküz. Got yediden Bam Bam'la çocukluk arkadaşı iki bin onda Tayland'da Y G Entertainment'a katılmaya hak kazandı. Lisa ortaokuldayken stajyer oldu ve o zamandan beri Kore'de yaşıyor. Lisa Korece, Çince, Japonca, Tay dili konuşabiliyor. Üyeler Lisa'nın sahne dışında Çok eğlenceli biri olduğunu söylüyorlar. Lisa tüm üyeler tarafından en iyi aegyo yapan üye olarak seçildi. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Bu videoya gerçekten çok emek harcadım. Hediye olarak kanalıma abone olup like ve yorum yaparsanız sevinirim. Görüşürüz.